Hadi içiniz rahat etsin. Çocuklarınız iyiymiş.
Esnaf mı diyorsun? Gerçekten mi?
Evet evet, midelerini yıkamışlar. Hayat tehlikeleri yok artık. Dinleniyorlar şimdi.
Allah'ıma bir şükür. Bir yüzlerini görsem. Kurbanın olayım. Ne olursun bana elini ayağını öpeyim. Ne olursun yavrularımın bir yüzünü göreyim. Başka da bir şey istemem.
Ya ben anlamıyorum ki hepimize birden ne oldu? Topluca nazar mı değdi bize? Ne oldu?
Gaz kaçağı falan mı vardı acaba ya?
Yok oğlum yok, öyle bir şey değil.
E nasıl bir şey o zaman yani? Hepimize bir anda ne oldu?
Yediğiniz bir şeyle alakalıymış.
Yediğimiz bir şey mi?
Ben en son güllaç yediğimi hatırlıyorum.
Evet sister'ım doğru. En son ben de öyle hatırlıyorum. Güllaç yemiştik. Acaba güllaç mı bozuktu Gönül Hanım?
Bence söyleyelim amca. Bilme hakları var yani.
Neyi bilmeye hakkımız var Asiye? Ne oluyor?
Neyi ya? Ne saklıyorsunuz bizden?
Güllaçtan zehirlenmişsiniz oğlum. Ama bozuk olduğu için değil.
Tamam neden?
Ananız güllaçın içine böcek ilacı atmış.
Ne?
Ne diyorsun babası?
Gerçek değil değil mi bu? Şaka yani.
Gerçek maalesef. Kendi ağzıyla söyledi.
Ya neden ya? Neden? Benim annem niye böyle bir şey yapsın?
Bile isteye yapmamış güya.
Anneniz benim dükkanı sabote etmek istemiş. Ee, işte bir şekilde girmiş dükkana. Tatlının içine müsil ilacı katmak istemiş ama yanlışlıkla böcek ilacı katmış.
Ya zaten size yedirmek istememiş. Dükkandaki müşteriler yesin, mideleri bozulsun sonra dükkan kapansın istemiş.
Ama bizi öldürüyordu Asiye. Ya kardeşime bir şey olsaydı? Ha? Hepimiz ölebilirdik ya. Amcam nasıl bir düşüncesizlik?
Ne desen haklısın çocuğum. Ne desen haklısın. Ben artık söyleyecek bir laf bulamıyorum ki.
Demek bizi annem zehirlemiş.
Annem yüzünden ölümden döndük yani öyle mi?
Anne!
İstemeden oldu. Ben böyle olsun istemedim. Kızım! Bağışla beni. Oğul canım.
Anne?
Oğul canım. Kurban oldum. Bağışlayın beni çocuklar, bağışlayın. İsteyerek yapmadım.
Ömer'im, Asiye, sizlerden de çok özür dilerim. İstemeyerek oldu.
Şengül Hanım lütfen. Bakın buna müsaade yok biliyorsunuz. Lütfen bizi çok zor durumda bıraktınız. Gitmemiz gerek.
Nereye ya? Nereye götürüyorsunuz annemi?
Ya saçmalamayın ya, annemiz o bizim.
Oğlum dur tamam.
Ya evet annemiz hem zaten yanlışlıkla yapmış.
Gözaltına aldılar kızım. Tutuklayıp cezaevine götürecekler.
Ya biz şikayetçi falan değiliz.
Evet ya, biz şikayetçi değiliz.
Ben şikayetçiyim oğlum, ben şikayetçiyim ya.
Ya baba yapma, kurbanın olayım, bırakın.
O kadar insanın hayatıyla oynamış. Bırakın çeksin cezasını.
Tamam ama diyor ki isteyerek yapmadım diyor.
İyi tamam, mahkemeye gittiği zaman da isteyerek yapmadım desin. İkna olurlarsa salarlar. O zamana kadar çekecek cezasını.
Ya baba ya.
Kızım.
Anne.
Ya baba bir şey yapsana bak götürüyorlar.
Baba annemi götürüyorlar, farkında mısın? Ne olur artık şikayetçi değiliz de vazgeçtim de bir şey de. Baba kendi de dedi bilerek yapmamış zaten.
Ya baba bir şey desene.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.